Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günlük vlog çekeceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce arkadaşlar ben yüzümü yıkadım, uyandım, tuvaletime girdim. Her şeyimi yaptım. Sadece dişlerimi fırçalamadım, kahvaltımı yapmadım. Üstüme de giyindim. Biraz ders yaptım ben. Şu kalemimle arkadaşlar. Şöyle pufuduk pufuduk açıyorsunuz. Böyle. Mesela ucu kırıldı diyelim. Böyle çıkarttınız. Şuradan sokuyorsunuz. Yeni uç çıkıyor. Önceki videomda göstermiştim sanırım. Ama bilmiyorum. Yine gösterdim. Şimdi arkadaşlar ilk önce neyle başlayacağım? Daha kahvaltımızı yapmadık. Odamı biraz toplayayım. Aynen. Dıdıf dıdıf.
Gece terk etmeden önce içimde bıraktığın acıyla, kokunla uyudum bu gece. Pembe bir mezarlık gördüm bir yandan, aşık cesetler şekerden tabutta. Gezinirken ciğerim doldu bir anda, çürük çilek kokusuyla. Kalbi atan ölü bedenler hepsi, hepsinin başında birer ölüm perisi. Soluk birer pembe gül kokluyorlar karanlıkta. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak. Sinmiş yastığıma dün gece terk etmeden önce içimde bıraktığın acıyla, kokunla uyudum bu gece. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim.
Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim o gece kendimi asmak. Ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimde gel otur evimde. Sana şarkılar gel otur evimde. Sana şarkılar yazmak.
Bana göre hava hoş, ne istersen. Kurmuşsun kafanda zaten. Güzelim bizde taze bitti. Aşk dedikleri o saçma şeyler. Kapına kul köle olamam. Hayır, yaralarıma tuz basamam. Hayır, yana yakıla seni arayıp dursam hoşuna gider ama ben o adam olamam. Sana her şey ilacıymış yalan, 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 yalan. Sadece insanlar unutkan, imkansızlık. Sana her şey ilacıymış yalan, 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 yalan. Sadece insanlar unutkan, imkansızlık. Yerle bir oldum da senle bir olamıyorum bir türlü. Oh, insanlar unutkan sen olmaz sevgilim. Yerle bir oldum da senle bir olamıyorum bir türlü. Oh, insanlar unutkan sen olmaz sevgilim. Dandini dandini dastana, ah çok sevmiş beni, kıyamam. Ne olur bana masal anlatma artık, inanamam. Yalancı. Kapına kul köle olamam. Hayır, yaralarıma tuz basamam. Hayır, yana yakıla seni arayıp dursam hoşuna gider ama ben o adam olamam. Sana her şey ilacıymış yalan, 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 yalan. Sadece insanlar unutkan, imkansızlık. Sana her şey ilacıymış yalan, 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 yalan. Sadece insanlar unutkan, imkansızlık. Yerle bir oldum da senle bir olamıyorum bir türlü. Oh, insanlar unutkan sen olmaz sevgilim. Yerle bir oldum da senle bir olamıyorum bir türlü. Oh, insanlar unutkan sen olmaz sevgilim. Neşe alın sizi kalbimizin eski misafiri. Hadi, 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 hadi. Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi de burayı toplayacağım.
Bu arada arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Her zaman önceliklidir kanala abone olmak. Evet. Hiçbir şey yoktu. Bir dakika geliyorum. Bir dakika. Annem çağırıyor. Geldim. Evet, şimdi bir şey çıkmıştı. Evet, oldu. Beni şu an göremiyorsunuz. Ama ben sizi görüyorum. Neyse.
Dolu.
Kıyım yıllar sen de. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Azra'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Yani Azra'nın eğlenceli kanalına. Saçım da yarım kaldı ya. Şu altta basabilirsiniz like tuşuna. Neyse, görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar geldim geri. Evet. Ne yapıyorduk? Burayı takıyorduk. Tuk tuk. Tukaduk. Takıduk. Taktık. Evet, şimdi başka bir yere gidiyoruz. Neyse arkadaşlar, ben topladım. Şimdi kahvaltımı yapıp geliyorum. Kahvaltımı da yaptım arkadaşlar. Çok güzeldi. Çok güzeldi yani. Şimdi de biraz resim yapıp geliyorum o zaman arkadaşlar. Geldim. Resim de yaptım. Şimdi ne yapsam? Ne yapsam? Şimdi arkadaşlar birazcık dışarı çıkayım. Arkadaşlarımla buluşayım, oynayayım. Markete gideyim. Geliyorum. Arkadaşlar ben eve geldim. Giyindim, yemeğimi yedim. Akşam oldu. Bu videonun bir videonun daha sonuna geldik. Oyun oynayın, çocuk kalın, sağlıklı, mutlu, eğlenceli kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.